Kameraya salam verdi amına koyayım.
YouTube.
Heh. Videonun sonuna koyacak sadece. Hayırlı olsun.
Ses kesiliyor ama sırf ses kesiliyor.
Amına kodumun çocuğu. Kendimi bir moda sokamadım.
Kesilsin ya.
Ay siktir git ya, attım bu salağı amına koyayım.
<laughs> Hayır, de sesi kesiliyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar selam YouTube.
<laughs>
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün kışın seçilmişi küresinden 100 adet açacağız. Tamı tamına 25.000 değil mi? 25.000 RP verdim bunlara. Bakalım ne olacak? Çok heyecanlıyım. Kostümlerimizden çok azını artık almaya çalışıyoruz ve bunları umarım artık bu kürelerden çıkan skinlerle alacağız. Koleksiyonumuzda şu anda tamı tamına 1336 kostüm var ve artık yine o son kısma gelmek istiyoruz abi. O son kısma gelmek istiyoruz. Hadi bakalım. Onar tane mi açalım tek tek geçerek yoksa bir bir mi açalım Ahmet?
Abi şöyle bir bir açarsan şansın katlanır.
Katlanır mı diyorsun?
Ha, yayın süresi de uzar.
Abi sen 5.
Okey abi, let's go.
Sen 5.
Bir bir açıyorum. Sıkıldığımızda da onara geçeriz. Let's go. Denizlerin belası Vladimir. Geç. Fareli köyden Twitch. Gönül avcısı Jinx. Görüyorsunuz.
Hepsi bok gibi geldi, al.
Ağaç ata Zaya. Bu bir şey diyeceğim. Bu kürelerin içinden çantada çıkabiliyormuş.
İyi iyi, bok gibi.
Evet. Deniz Vardar, çok teşekkür ediyorum. 10 kişi abonelik hediyen için ve kendisi de abone olmuş. 3. ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin Deniz. Eyvallah. Haydi bakalım. Savaş ustası Vay. Lejyoner Pantheon ve 10 ihtişamlı öz. Bu 10 ihtişamlı özden
Vay.
Çok iyi.
Prestij kod adı Silas.
Seyles.
Silas alabiliyoruz.
Evet, Seyles.
Bunu alabilmek için 125 öze ihtiyacımız varmış. Ve Mordekaiser. Doğru okunuyor değil mi? Böyle okunuyor.
Evet, evet.
Mordekaiser.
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 Yes.
İçinde yani bizim toplamda 225 ihtişam özüne ihtiyacımız var. Hadi bakalım.
Aynen aynen.
Full Sapphire Lucian. Gönül Avcısı Lucian. Solmuş Gül Elis. Değil mi? Elis. Ya da Elias.
Evet, Elis.
Elias. Yes.
Elias kötü okunuyor ama ya.
Siktirin Elis ya.
Savaş çığırtkanı. Ahmet bu hiç böyle güzel çıkmıyor ha.
Biraz böyle bir yarram gelmiyor. Yarım saat gidecek.
Tamam 80'e kadar böyle, yok pardon 70'e kadar böyle açıyorum, sonra 10-10 açıyorum.
Ama 70'e kadar da güzel bir şey gelecek ya.
Hadi inşallah ya. 70'e kadar güzel bir şey gelirse 1-1 açmaya devam. Tut çek çantası.
Yarra yedik.
Tut çek çantası. Orospu çocuğu geldi.
Ananı sikeyim.
Geldi, gördün mü?
Ya değerli mi bu?
Pulse Fire dedikten sonra. Ama o LoL'ün şeyidir. Yani mesela nasıl Knight Online'a Knight Online dersin Tümay. LoL'de de Pulse Fire dersin. Onu öyle dersin yani.
Yok.
Tabii canım, bu şeydir. Bu yazılmamış bir
Tamamen götünden uyduruyorsun.
Yok, alakası yok.
kuraldır yani. Abi öyledir ya.
Tamamen götünden uyduruyorsun.
Öyledir abi. Öyledir abi. Eski LoL'cüler bilir abi onu.
Bir yandan aç, elin durmaz.
Dümdüz salladın şu an ya.
Ya sallamadım kardeşim, öyledir.
Yok abi.
Ya dümdüz salladın ya.
Ya siktir git lan yarrağa bak.
Ya o kadar senedir LoL oynuyorum.
Ya aç hadi ya aç. Freni aç
Dur
Şu kostüm Pulse
hadi.
lan, 2x yapıyoruz mal.
Fire diyen bir tane adam görmedim.
Ha.
Bir de YouTube'dayız yani, birazcık sözlerinize de dikkat edin.
Şey Jrokez.
Heh.
Şey desene.
Hi guys.
Kapının sapı götüne girsin yarrağımın başı deyip açsana bunu.
Neyin sapı?
Bak kapının sapı götüne girsin yarrağımın başı.
Kapının sapı ötüne girsin yaran başı.
Ya adam YouTube'dayız abi, yapmayın şöyle.
Bak. Taş gibi kostüm meka krallıklar ya.
Abi hadi güzel bir şeyler ver. Kırmızı mırmızı ver ya. Heh?
72 ananı sikim verdi.
Çağırmak lazım abi.
Heh.
Ver bir kırmızı da. 10-10 açıyorum Ahmet.
Onun. Ne oldu şimdi?
Untouchable, untouchable.
Güzel. İyi gidiyoruz şu anlık. Çanta. Olur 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 olur.
Çantayı başta veriyor.
Ver şimdi. Abi bari öz ver ya. Gözünü seveyim, bari öz ver ya.
Aa Brolaf çok iyi kostüm lan.
Ver, var bende var.
Nasıl var sende?
Öz ver abi, öz ver ya.
Bir.
Aa 20 öz verdi.
Öz verdi.
Koz ver gibi oluyor lan.
Goz ver.
20 öz.
Koz ver.
Ahmet Batak oynayak lan.
Bilmiyorum ki ben.
Öğrenek. Ben de çok bilmiyorum ya. Öğrenek onu sarar.
Tut çek.
Aha çanta.
Oo 3 tane verdi lan.
O.
3 tane verdi, güzel.
Aa ne bu yani şimdi tanesi kaç
Şansına ya.
Bir de öz verdi, bir de öz verdi, dur.
para?
Aa. Abi Rengar kostüm. Ya Jrokez.
He.
Rengar kostümünü bana atsana.
Siktir git.
Ne demek siktir git. Aa bak Rengar gelecek biraz.
Tamam, şimdi bunları açıyorum. Özel kese.
Oo. Draven iki tane oldu.
9 tane de çanta açıyorum. Oha!
31.
31.
Az az.
<laughs> Bakalım bizim burada açmadığımız skinler var mı? Oğlum bayağı skin veriyormuş ha bu şey olayı. Çanta olayı. Abi öz çok az verdi ya. Çok az öz verdi abi.
Bedava öz almak ister misin?
Nereden alınıyor öz?
Sandıklardan da öz çıkıyor. Sandıklardan da çıkıyor.
3K daha yatır.
Ya bir siktir git.
Hayır hayır.
Hocam bir dakika şimdi. Benim almadığım var mı etkinleştirilebilir? Ha, mesela Zek falan. Şimdi kırmızıları bir ayrıştıralım abi.
Selamun aleyküm.
Lan ayrıştırmasaydın keşke.
Hayır, kırmızılar ayrıştırılır abi.
Abi kırmızı, iki kırmızı bir mavi veriyorsun, efsanevi atacaktı sana.
Dur şunu da atayım. Var ki bütün efsaneviler bende mal.
Zamal.
Tamam, o gelen efsaneviyi de bozdururdun onu, daha çok öz alırdın. Enayi.
Ha. Ha.
Ya ne oluyor, ne oluyor?
YouTube'dayız abi.
Allah Allah.
Untouchable, untouchable.
Şarkıyı bilmiyorlar ki Ahmet.
Ne bilecek abi?
Okey abi, buradan ne alabiliriz? Tutacak çantası alayım mı Ahmet buradan iki tane?
Abi 15 tane var, alma Allah aşkına. Kaç para bu?
Untouchable, untouchable.
Aldın amına koyayım.
Niye aldın ki?
Abi zaten bir daha çekmeyeceğiz. Bari alabildiğimiz kadar skin alalım.
Tamam abi.
Mantıklı lan.
Sen bir daha çekmezsen beni de siksinler.
Ha, şu an çekmeyeceğiz yani.
Untouchable, untouchable.
He tamam o zaman. Yapmasınlar.
Tamam, aldık bunu da.
Firavun Nida.
Abi ne biçim konuşuyorsun ya?
Hocam sizden 2000 öz çıkar mı sizden ya?
Sikim o.
Dur bakalım.
Benden bir yarram çıkmıyor ya.
Okey. Bu kaç tane skin açmadık biz? Şuradan açabiliriz. Okey.
Bugün kimlerin maç var la?
Şimdi.
Dünya Kupası mı Efe?
Ha.
İngiltere, Fransa,
Zillion güzel.
Fransa MS1.
bir de Fas Portekiz galiba. Yok, İngiltere alacak oğlum işte.
MS2 Fransa.
250 KG var. Rica
Nereden
Siz Jrokez'in yaptığı
ederim.
o parası?
kuponu gördünüz mü?
Ne zaman yapmış?
Ben kupon yapmıyorum.
Yayın başında mı?
Japonya şampiyon oluyordu onda.
Ha. <laughs>
Bugün hangi?
Hadi bakalım.
Aa, bugün Blue Lock.
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sandık geldi. Güzel sandık geldi.
O skin ne güzelmiş lan. LoL Chapter.
Bende bir sikim yok. Ben de açmak istedim.
Ahmet'im yatır supplement parasını LoL'e.
Yatır supplement'ı.
Hemen.
Jrokez peki supplement'lara sponsor olmak ister miydin?
Hayır.
Jrokez'on koduyla. Jrokez'on koduyla.
Oo, bu güzel skin gibi duruyor Efe.
Güzel güzel bu.
Cadı... O ne lan? Kışın seçilmişi Diana. Ben Diana main biliyor musun?
Işık muhafızı.
Tırtıl kokma.
Acaba bu bütün kostümleri almaya yetecek mi ya bunlar?
Yeter. Yeter.
Kaç tane kaldı bir bakalım mı?
En son 64 mü ne vardı galiba?
40, 40 tane falan kaldı herhalde.
Aynen 4 sayaydık ya.
Yeter gibi ya da çok ucunda kalacak gibi geldi bana.
Bu arada 25 usta işi sandık açarsan 30 tane şey veriyor öz.
Bir şey diyeceğim. Şunları alalım mı ya?
Gereksiz bence harcama.
Hayır hayır. En son al işte ya kalırsa en son.
Bunlar zaten çıkacak.
Ama bak bu 540 mesela. Bunu alalım, anladın mı?
Bak bunlar zaten çıkacak bu arada.
Gördün mü, emin misin diye sormadı.
Lan salak, çıkan item'ı bir daha vermiyor ya.
Hiç oyun.
Ondan bunları alalım ki olan RP ile. Geri kalanı atsın işte, anladın mı demek istediğimi? Anlamadı ki salak olduğu için.
Anlamadın mı?
Salak.
Anladım anladım.
Ha beyler, Jros'u verdi beyler. Ha.
Hayır, onun yerine yine sandık alırdık 2700 RP'ye.
Bak gördün mü? Draven verdi mesela. Güzel.
Aynen mama.
Ança mama. I'm gonna say mama.
Geçiyorum ama.
Hadi ya, güzel bir prestij ver artık bize ya. Gerçi prestijleri hep en sona bırakıyor değil mi?
Tüm açılabilir kostümlerin olması lazım.
Ama hep ben prestijleri sonlara doğru aldım.
Prestijler.
Yani sonlara doğru verdi bütün prestijleri bana.
E tamam işte tüm kostümleri açtığın için açılabilir.
Tamam, ben ne dedim?
E tamam aynı şeyi söylüyorsun.
Hayır, direkt de verebiliyor ya prestijleri. Sona bırakmadan.
Jrokez, Misa eriğin boyuna ulaştı la.
Evet.
Ve daha 6 aylık falan değil.
Misoşkos ya. Hadi bakalım.
Bir de bize hırlıyor la.
Oo, alfalık taslanmaya başlamış.
Şafağın ruhu Yone. Bu ne zaman çıktı lan?
Ben de ona hırlıyorum.
Aha, şeylere geçtik. <clears throat> Kisante kim ya?
Yeni karakter son çıktı.
Bir an sevmiştim kırmızılara geçtik diye ya.
Destansı geldi lan.
Antaş o.
Oğlum bir daha destansı geldi.
Bu arada yetmeyecek ya. Bitmek üzere. Şunları da açalım da. Okey.
Destansı geldi.
Etkinleştirilebilir en baştaki.
Aman boş ver ya.
Okey.
Hep destansı geliyor la.
Bir daha geldi.
Oğlum onlar kaldı be Ahmet, onlar kaldı bak sen anlamadın olayı hala.
Kalmadı ki normal skin.
Destansı şu an güzel bir şey değil mi?
<laughs>
İyi de biz artık onları aramıyoruz ya.
Tamam da destansın altı yok bizde zaten.
Destansın altı
Ha. Üstü var mı?
Tabi var.
Üstü var ama eksik var.
Var.
Biz o eksikleri şu an tamamlıyoruz.
Bir 25K da atılır buna ya.
Bak porselen amumuyu verdi mesela, gördünüz mü?
şey var mı şey efsanevi.
Bunu da verdi mesela şu an.
Aa o bizde yok.
Sen o porselen amumunu yerim ben.
Aa hepsini aldın lan.
Porselen amını ne?
Bu biraz küfürlü.
Amumu.
Benim porselen kalbim. Sen onu biliyor musun?
Yok şu an her gelen sende olmayan skin mi geliyor hepsi?
Hayır, hepsi bende olan. Ay yok, o aynı olmayan. Doğru.
Evet olmuyor.
Ha. Kamil geldi.
Bundan zaten sende olan skin vermiyor Ahmet.
Anladım ama ben de yapayım onu dur.
Niye gülüyorsun adama?
Tamam. Yap Ahmet.
Ben anlamadım. Niye gülüyorlar şu an Ahmet'e?
Yo yani yapabilir.
Valla ben açtım şu an 3 taneyle.
2018 şampiyona totemi verdi lan.
Gölge Prensi Malzahar. Amına koyayım kalıcı kostüm yazıyor. Destansı falan yazmıyor bende.
O yüzden gülmüştüm.
Hadi abi daha ne kadar skin var ya? Kaç skin çıkardınız abi oyuna?
Bak o kalıcıymış ama şampiyon etkinleştirmemişsin. Kim?
Ben mi?
Yine aynısını yaptın.
La tamam amına koyayım.
İsmail.
Ciro sende olup olmadığını nereden anlıyorsun?
Efendim.
Bana bir invite atsana tekrar.
Oğlum kalıcı olarak eklendi diyor. Kaç kaldı mesela bakalım bir hemen.
20 tane falan kaldı herhalde. 4, 12 evet.
Dur bugün bitirek ya. Dur.
25K hadi hadi.
Bugün bitirek artık oğlum yeter. Vallahi sıkıldım ya ben artık şu şeyden.
Ya abi oynadığın çar 2 tane falan amına koyayım. 2 el
Hayır oğlum
Biz
atıyoruz 2
Ya bir fight
Ahmet.
çar oynuyorsun.
oynuyorsun amına koyayım, bir de şey oynuyorsun.
Hayır hayır.
yine fullleyip çıkacaksın değil mi? Oyunu oynamayacağız.
Hayır abi alakası yok arkadaşlar. Bir dakika.
Bir saattir lobide bekliyoruz. Ben spora giderdim şimdi. Yapmış gelmiş.
Ahmet ne sporu oğlum, manyak mısın ya?
İyi ben ders çalışıyorum o zaman.
Demir birim lan.
Ahmet ben de demirim la. Kapışak mı?
Demir bir güzel mi?
Untouchable, untouchable.
Çok iyi oğlum. Oyundaki en iyi şey.
Çok iyi Ahmet. Çok iyi. Mükemmel.
Efe senin nickin neydi?
Şeyi merak ediyorum. Acaba burada görünmeyen prestijler geldi mi yeni benim kaçırdığım? Onları ben çok seviyorum çünkü.
Dur şuna okey. Bu arada arkadaşlar Bino Game'den alıyorum LoL RP'lerimi de. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Ver bakayım ben deneyeyim çalışıyor mu abi?
Hadi bakalım.
LOL bile diyor daha harcama diyor amına koyayım LOL diyor.
Abi onu da yarın etkinleştireceğiz ya. Bundan bir 50 tane daha mı alayım yoksa senin dediğini mi alayım?
Benim dedim al.
Hangisini alayım burada? Mantıklı olan hangisi?
Bir ondan al bir ondan.
Bence 50 tane ondan al, bir de kart al. Kartı da etkinleştir.
Kart paketi mi diyorsun?
Evet.
Tamam bunu aldım. Bir de bunu aldım.
Tam gerisi de kalsın.
Alamıyorum ki bunu.
Artık alamıyorum.
Hata diyor.
Tamam şey alalım. Heh,
Oğlum alamıyorum ama alınabilir gösteriyor. Niye?
hakkında oldu ya.
Ban yemişsin.
Şey al, usta işi al.
Buglanmış olabilir ya.
Usta işi al.
Lan ne oluyor?
Ban yemiş.
Alamıyorum hiçbir şey.
Bir resetle şeyi, istemciyi.
Ben bir Dampi'ye yazıyorum.
Ya of ya.
Enayiye bak, hemen dinliyor la bu da.
Ya günlük sınırında olmuştur, aynen öyle.
Hop, bu bilgisayarı mı resetledi komple?
Yo buradayım.
Ha.
LoL'ü açamıyorum. Niye? Ban mı yedim ben?
Hemen açılmıyor LoL. Biraz bekle, ondan sonra açılıyor.
Okey. Bugün inşallah oynayabiliriz değil mi ya?
İnşallah ya, sen sandık açıp sıkıldım ben deme de.
Hayır ben bunu niye yapıyorum biliyor musun? Yine geçenki gibi LoL'e oynayamazsak bari en azından adamlara bir hani bir eğlence vereyim dedim size, anladınız mı chat, hiç değilse.
Niye?
Hani yine geçenki gibi beni oyundan atarsa en azından bunu yapmadık demeyelim yani.
LoL açılmazsa tamam. LoL olmasa direkt Valorant'a kayıyoruz buradan.
Abi bak yine var burada. Ama yani hata veriyor.
Ya sınıra ulaşmış. Günlük sınıra.
Kardeşim burada yazıyor normalde sınıra ulaştığında.
Tam bunda yazmıyormuş.
Demek ki server gitti ya. Markette bir sıkıntı oluştu.
Usta işi sandık al.
Vallahi hiçbir şey aldırmıyor kanka.
Kanka götüne mi sokacaksın usta işini ya? Boş ver boş ver. Allah aşkına.
25 tane usta işi sandık al, hem öz de veriyor. Hem de kostüm de açar.
Ama 25 tane usta işi de kanka.
Bok gibi ya usta işi alma. Bir şey çıkmıyor usta işinden.
Ya hayır, onun etkinliği var ya, 30 tane öz veriyor.
Ya tamam da bir şey çıkmıyor ki oğlum usta işinden. Sırf öz için RP harcaması saçma yani şu an.
Bak ganimetten bak.
Ha, 25 tane alırsan hepsini alıyor musun?
Evet. Bir dakika.
Tamam. Tamam alıyorum. Tamam.
İyi şakaydı, iyi şakaydı.
Tamam. Bak aldı abi. Demek ki bu ya 100 tane alınabiliyormuş en fazla. Ve biz de hepsini almışız yani. Bak geri kalanı aldırmıyor. Tamam şunu bir açalım bakalım.
Totem veriyor bu da yarak gibi ya.
Ahmet bu Berke domuz gribi olmuş ha.
Ha. Kanka domuz gribi, korona.
Bir dur ya.
Ne arıyorsan var bende şu an.
Ha Berke burada mıydın lan?
Ha buradayım lan. Yarısı şu yan odamdayım. Bu normal konuşsan da duyuyorum seni.
He. Ben de duydum sizi zamanında.
Ha ne duydun? Dün arkandan biraz salladım. Kulağın çınladı mı senin? Bak ayıp.
Bir şey diyeceğim.
Orospu çocuğu yapma yapma.
Efe.
Ha.
Oyuna girsene kanka.
Gireyim kanka oyun.
Kanka şey atsanıza. Levianian diye bir lavuk var. Onu invite atsanıza.
Untouchable, untouchable.
Untouchable ne kanka ya?
Hayır onu Levyenyin ya amına koyayım.
Şarkı.
Levonian.
Yani ya ne lavuk? Yalan amına koyayım.
Tamam, geri kalanlar böyle.
Ufak bir sıçmam lazım.
Yok yine fullleyemedik bu arada.
Sıçma Efe.
Alamadık abi. Başaramadık abi.
Şanssızlık.
Neyi başaramadık?
Ne başaramadın?
Sıçmam lazım.
Aram girecek var mı? Aram.
Geldim geldim şu an geldim.
Harbiden bir aram atardık bu arada ya.
Ben aram girmem Ahmet seninle. En son aram girdiğimizde ana avrat sövdünüz belki abi.
Aramam sormam bir daha.
Kanka bunlar nasıl şakalar ya?
Beyler. Allah'a havale ediyorum.
Kime?
Bu da son skinimiz olsun. Tamam abi. Geri kalanı artık yarın şeyimiz açılınca yapacağız.
Tamam abim.
Jrokez ödülleri al.
Kaç skin oldu? 1393. Hangi ödül?
Ödülleri al.
Hangi ödül?
Orada bilette millette ödül var. Yukarıda bak bilet var. Clash bileti.
Ne bileyim öyle yazıyorlardı.
Clash sağında, profil solunda.
Heh.
Dur la ben de alayım ödül.
Gökhan.
Bunu oynayarak kasıyorsun bu arada.
Keşke bunun biletini de alaydım. Bedava şey açardın ya.
Aldı aldı bileti.
Aldın mı bileti?
Hı hı.
Ulan ben bir şey diyeceğim.
Hatta
Ben bunu en başta almadım diye saymadım mı lan yoksa?
Evet, evet, evet.
Aymadı abi.
Oğlum siz salak mısınız? Niye söylemiyorsunuz bilette var diye?
Daha fazla para harca diye.
Ya bir tık sen de salak oluyorsun ama.
oynamıyorsun ki.
Ya zaten yarın fullenir zaten.
Nereden alıyoruz o bileti?
Bir dahaki yatırdın ya.
Hayır hayır, o şeyin ganimetin nereden alıyor? Usta işi sandık ganimet. Heh, <coughs> tamam. Bunu al.
Ah,
Bunu al. Tamam. Başka bir şey yok değil mi? Bana vermedi sandık şeyi.
Neyi vermedi sana sandık şeyi?
Oğlum biz daha fazla öz aldık hani burada, hani daha fazla öz al. Heh, geldi geldi tamam.
kendi kendine konuşuyor.
Anlatıyor derdin işte ya.
Allah Allah.
Tamam, bunları da aldık. Başka alacak bir şey, bir şu tut çek çantası var. Onu da alalım.
Tamam.
Aç bunu da. Tamam, buradan da 4 tane aldık. Burada etkinleştirilebilir var mı? Yok. Tamam, şunları da işleyelim. Ondan sonra oyuna girelim.
Efe
Nerede abi? Herkes burada mı abi? Kliyon.
Sen oradan
Hacı buradayım.
Kostüm almayacak mıydın Jrokez? Niye harcadın sen o
Abi ben bir tazikli sıçıp geliyorum, affedersiniz.
Ne? Oğlum onlar çıkacak çıkacak Berke zaten.
Çıkacak ileride ya. Fulleyince
Abi biri borundan aşağı sıçtı amına koyayım. Kim o?
<laughs> Efe.
<laughs> Salak.
<laughs> Woman.
Komikti bence.
Ne oldu, korktu, toksik yapamıyor mu yarra?
Ne alaka ya amına koyayım.
Okey abi, hazırım.
Yo, yaparız. Saygımız var Oğuzhan abi.
Hazırım abi. Kaç tane kalmış skinimiz bir bakalım. Çok az kalmış. 12 tane skinimiz kalmış abi.
10 tane, 12 tane aynı.
12 tane skin kalmış. Bunlar bitince açılamayan skinleri verecek. Açılamayan skinlerden sonra da zaten bitiyor.
Abi şu lobiye girsene.
Sonra monitör hediyesi mi veriyorsun abi chat'e?
Bitiyor abi. Yo.
Neden?
Hocam at davet at, davet at.
Tanıdık geldi bu Attım. Ben attım.
Atmaya çalışıyorum da gelmiyor ki sana.
Gelmedi ama bana davet.
Tam
Attım bak, gel, gel. Attım.
Abi sen buga girdin galiba.
şifreyi söyleyin.
Buga girdin.
Bug'da kaldın.
Şifreyi söyleyin öyle
Tamam ben yine şifreli gireyim.
Baka kaldın amına koyayım.
Şifreli gireyim ben yine.
Sen gir abi.
Şifresi neydi ki lobinin?
Şifre yazmıyor.
1 2 3 4.
Kanka bu şifre burada 1965 yazıyor, doğru mu?
Atıyorum sana şifreyi özelden. <laughs> Aynen kanka.
Nerede yazıyor oğlum?
1800 puan var. 200 puana kapsül alabiliyorsun.
Yalan, yalan bilgi, yalan bilgi.
Abi hayır ya.
Bir dakika, doğruysa yer yerinden oynar. Nereden alabiliyorum?
Değil abi.
Onu kim yazdı chat'e?
Alma boş
Aha 200 kapsül doğru var.
Erkan yazmış.
Alsanız onu ya.
Ghostos Ghostos.
Erkan kovuldun.
Erkan'a Erk.
Erkan.
Erkan.
Aynen.
Eyvallah chat.
<laughs> Abi galiba gene sadece açtığımızda kalacağız gibi hissediyorum.
Galiba bir tane alabiliyorsun.
Yo, açtım hepsini ya.
Kalacağız diyor ya.
9 tane.
Ankaralı mısın lan?
Yemedi ya.
İyi, 3 tane de skin buradan geldi. Bu arada etkinleştirilebilir var mı? Yok, okey. Yeniden işle. <clears throat>
9 kaldı.
Untouchable, untouchable.
Okey. Tamamdır abi. Güzel, iyiyiz. İyiyiz abi.
Untouchable, untouchable.
Buradan da artık devam. Aa, bir tane açılmayan vermiş bu arada. <clears throat>
Untouchable.
Helal olsun abi.
Bir tane satın alınamayan vermiş.
Eline sağlık abi, çok güzel oyundu.
Evet, daha satın alınamayan çok var bu arada almamız gereken. Onları da verecek. Onları da hesaplamamız lazım. Güzel. Bu arada bakabildiğimiz bir yer vardı. Bizim işte bende olmayanları da gösterdiğimiz bir yer. Bu muydu o?
Koleksiyon.
Ama şey olmayanları da gösteriyordu ya, açılmayanları da gösteriyordu ya.
Tamam şey yap.
Aşama mı yapıyorsun?
Sahip olduklarını şey yap. Hayır bir dakika dur bakayım bir neredeydi o?
Orada bir tik yok mu? Sahip olunmayanlara göster.
Ya kostümler diyorsun.
Ha, mevcut
Mevcut
Orada bir var
olmayanları göster.
olmayanları göster tiki var.
aynen.
Heh.
Ebediler 6'da 6 ama mesela bu Seraph'inin başka şekilleri de mi var?
Onu aç.
Yok, onu oyun
Evet.
Onu deyince açıyorsun.
içinde biliyorsun sanırım.
Oyun içi açtıklarım var onda Seraphine.
Tamam.
Görev var sağ taraf.
İhtişamlı 71'e 96.
3 farklı şey var ama.
25.
Oğlum kaç tane geldi amına koyayım?
Şeyler de eklendi oraya. Prestijdir falan onlar da eklendi sanırım.
Mesela ben Neo Paxivir falan alabiliyor muyum artık?
Galiba alabiliyorsun.
Bir tanesi var, alınabiliyor. En son 2010 ama eski alım.
Oğlum ben bu Paxivir alınıyor mu artık gerçekten?
Hayır diyen yok diyorlar. Paksivir alınmıyor.
Ya hayır. Değerli olanı alınmıyor. 2010 sanırım bir
Hayır, direkt Paxivir alınmıyor da Neo Paxivir alınıyor mu? Neo.
He.
al
Neo olan alınıyorsa güzel.
o çıkıyorsa.
Efsaneviden bir tane eksiğimiz var. Neymiş o? Ha, okey, Pyke. Pyke'ı da alırız şeyde. Onun haricinde burada ne eksiğimiz var ona bakayım. Amına koyayım kaç tane ha? Bak bunlar mesela sınırlı ve şeyden alınmayanlar şu anda. Bunları da açacağız.
Evet.
Aslında bize bayağı bir kutu lazım daha.
Evet.